Tanrının oğlusansa özünü aşağı at. Axı Tanrı sənə görə mələklərinə əmr edər ki, səni əlləri üstündə aparsınlar. Ayağın bir daşa dəyməsin deyə yazılmışdır. İsa ona dedi, Tanrın Rəbbi sınama deyə də yazılmışdır. İblis yenə İsanı çox yüksək bir dağa çıxartdı. Ona dünyanın bütün padşahlarını və şan şöhrətini göstərib dedi: Əgər sən yerə qapanıb mənə səcdə etsən, bütün bu şeyləri sənə verəcəyəm. İsa dedi, Rədd ol şeytan, Tanrın Rəbbə səcdə et və yalnız ona ibadət et deyə yazılmışdır. Bundan sonra iblis İsanı tərk etdi və mələklər gəlib ona xidmət edirdi. Amin.
Amin. Evet. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan bir konu var. O da şu. 40. Bu yani evet, bu okuduğumuz yeri tamamını anlatan kelime 40 kelimesi.
40 rəqəm.
Bu 40 kelimesi şu an bu okuduğumuz 4. bölümde 1. ayetten 11. ayete kadar okunan yeri anlatan sözdür o 40 kelimesi. Şimdi bu 40 kelimesinin manasını açıklamadan önce bu olayın nasıl yaşandığına bir bakalım. Bu olay nasıl yaşanmış arkadaşlar? Ne zaman yaşanmış ona bakalım. Bu olay İsa vaftiz olduktan sonra yaşanmış. Bakın önce vaftiz oldu, ondan sonra bu olay yaşandı. Şimdi biz geriye gideceğiz. Nereye gideceğiz biliyor musunuz? Ta yaratılış bölümüne gideceğiz. Yaratılış bölümüne gideceğiz ve yaratılış bölümünde bu 40 kelimesinin bizim hayatımıza ne zaman girdiğine bakacağız. Arkadaşlar bu 40 kelimesi bizim hayatımıza yaratılış bölümünde girmiş. Yani tufan bölümünde. Yani Nuh tufanı bölümünde girmiş. Neden? 40 gün 40 gece yağmur yağma meselesinden dolayı. Şimdi 40 kelimesinin manasına önce bir bakalım. 40 kelimesinin manasını söylüyorum. Ben bunu söylediğim zaman belki bazı arkadaşlar, bazı insanlar diyeceklerdir ki efendim bunu kendinden söylüyorsun. Kitapta böyle bir şey yazmıyor. Aslında yazıyor. Ama ben yine de söyleyeceğim şimdi size. Yazdığını zaten bu kitapta ehli olan insanlar anlayacaklar. Tıpkı hani İsa için yazmışlardı ya, Yahudilerin kralı diye. Orada hiç kimse anlamamıştı onu ama din bilginleri hemen anladı. Çünkü onlar kitap ehliydi. O yüzden de Yahudilerin kralı olduğunu anladı. Dedi ki Yahudilerin kralı yazma, ben Yahudilerin kralıyım dedi diye yaz. Bak gördünüz mü? O yüzden de yani burada da aynı böyle bir şey var. Şöyle bir şey var burada. Bu 40 kelimesi Aslında kutsal kitapta çok açık manası ama bir de bunun normalde yani fiziki hayatta, dünya hayatında da çok önemli bir manası var. Onu da söyleyeceğim. Ondan sonra da bu konuyu anlatmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar 40 bayanlarda, dişilerde diyebiliriz, bayanlarda şöyle bir duruma yol açıyor. Bir kadın hamile kaldığında onun cenini, yani ceninin oluşma süresi, yani orada bir pıt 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 atan bir şey var. Hani şeyde makineye soktukları zaman ultrasyonda çıkıyor. Böyle bir tane de bir fotoğraf veriyorlar böyle. Hanımefendinin rahmi ve onun ortasında böyle bir nokta pıt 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 atan bir şey gösteriyor. İşte onun oluşumu 40 günde oluyor arkadaşlar. Aslında 40 kelimesi yeni oluşum demektir. Yeni oluşum. Yeni oluşum. Yeni oluşum kelimesi 40 yeni oluşumdur. Bu yüzden de biz şimdi bu 40 kelimesini, tamam mı arkadaşlar? 40 kelimesine bakacağız hemen. Yeni oluşum nerede başlamış? Yeni oluşum tufanda başladı. Yani Tanrı 40 gün 40 gece yağmur yağdırdı ve orada yeni bir oluşum, yani önce kalp oluştu. Önce kalp oluştu. Yeni oluşum. Bir de dikkatinizi çekmenizi istediğim başka bir şey daha var. Yaratılış kitabından sonraki kitaplarda iki kişi hariç, bu iki kişinin birisinin adı Yusuf, diğerinin adı Davut. Bu iki insan hariç diğer insanların bütün tamamının göreve başlama yaşı 40 yaşında. 40 yaşında göreve başladılar. Yani bu iki insan hariç diğer insanların tamamı 40 yaşında göreve başladı. Ve erkeklerin yani Tanrı üçe bölmüştü hayatını. Doğuşundan 40 yaşına kadar olan dönemi çocukluk dönemiydi. 40 yaşından 80 yaşına kadar